Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu serimizi bitirmiştik. Şu anda Kayıp Miras'a başlayacağız. Oyunu başlatalım. Bu arada Bir Hırsızın Sonu serimizi oynatma listesine profilimizden erişebilirsiniz. Komple sıfırdan oyunu bitirdik orada arkadaşlar. Elimizden geldiğince oyunu oynamaya çalışıyoruz. Dilimizin döndüğünce de duygularımızı aktarmaya çalışıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Bakalım neler olacak.
Tekrar ediyorum, binayı ele geçirdiler. Destek lazım. Acil destek lazım.
Muhabbet kuşu.
O en sevdiğim şallardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Öyle mi?
Hem bir alana bir bedava.
Vay be. Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
800 rupi hanımefendi.
800 rupi mi?
Tamam tamam, sana 550 olur.
İnanmıyorum.
Pazarlıkçı çıktı.
Baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle 300...
Şuna ne dersin? 400 rupi ver artı Ganesh.
<laughs> Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
İlginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil.
Tam zamanında. Tamam, al. İşte 600 rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle. Hey, sana rehber lazım.
Aa, ne kadar istiyorsun?
<laughs>
Başladık. Her yer asker. Hadi rehber biraz hızlı ol.
Kamyon gitmeden önce binmem gerekiyor.
Hani şu Ganesh'i diyorum. Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
Buradan biz bir geçelim.
Ah, affedersiniz.
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
2 dakikada cebine indirmiş kız ya.
Tamam ya.
Sokakçı.
Çabanı takdir ettim.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana 300 rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem.
Hala para peşinde ya.
Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir. Dur!
Bayım, bayım.
Ah, tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben? Tam şurada duruyor. Bir dakika. İşte orada. Orada. Sağ ol.
Hikaye başlıyor. The Lost Legacy. Kayıp miras.
Ah. Yazık zavallı adamlara.
Tamam. Kırmızı kapı. Bu kadar mı? Hiç yoktan iyidir.
Ayaklanma bölümüyle başlıyoruz.
Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı. Büyütecek bir şey yok.
Arkadaşlar bu arada oyunları kısa kısa tutup daha fazla partiye mi bölelim ya da bir partiyi bir bölüme mi sığdıralım? Bunu da yoruma belirtirseniz sevinirim. İyi seyirler.
Niye hala buradasınız?
Yürü yürü hadi gidelim.
Şansınız varken gidin.
Adam burada. Ne yapıyorsun? Dışarı yürü hadi sene. Hemen şuraya hemen.
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Aşağılık ajanlar.
Ne? Hayır.
Pislikler.
Kes sesini. Yürü.
Hayır.
Kamyona bin hadi. Yürü hadi.
Yanlış adam aldınız, size yemin ederim.
Sanırım başka şansım yok.
Sana kamyona bin dedim. Hemen. Hey yavaş ol.
Ah!
Bu ne acele böyle?
Baş üstüne.
Sen benimle. Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey. Nerede oturuyorsun?
Haydi.
Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ağır haftada.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı. Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
Yırttık.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
Şansları varmış ki biraz acelem var. Kırmızı kapı.
Kapı.
Tamam. Eyvah.
Çakmak var mı?
Sigara içmeyin.
Hadi lan oradan.
Para etmedikten sonra ne işe yarar?
Harika bir başlangıç.
İki kişiyi çok güzel ayıkladık. Ekran parlaklığımızı biraz açalım. Siz daha kaliteli izlemiş olun orada. Aynen.
Gel bakalım dostum. Yine yağmur yağacak gibi. Evet. En azından ortalık temizlenir. Yapmış olacak. Dışarıda durmasam iyi olur. Vardiya bir saate bitiyor. Çok uykum var.
Uyu kamyonda istersen.
İstemem sağ ol.
Pekala.
Bu sonuncusu muydu? Sayılır. Ara sokakta birkaç tane daha var.
Bu gece gidiyor muyuz?
Tam sırasıydı.
Keşke. Bunlardan bıktım.
Hayır. Asav bir hafta diyor.
Haydi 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 haydi. Biri daha açıp girdik içeri.
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Bir mağaza ismi falan mı?
Bunu beklemiyorlar. Ne zamandır örgüttesin? Uzun zaman. Kasabı Hindistan'da hazine avladığı zamanlardan tanıyorum. Artık gerçek bir savaş. Burası
Bu küçük operasyonlardan bıktım. Zalimlerle savaşmayacak mıyız?
Asal zamana ihtiyacımız var diyor.
Yıllardır buradayız. Ne zaman gideceğiz?
İki kişiyi paketledik.
Bu kadar.
Şehir yanıyor ya.
Evet.
Zor.
Aman tanrım. Hint ordusunun hiç şakası yok. Ha, Pink Lotus. Beklediğim gibi çıkmadı ama.
Göre en az iki hedef var.
Şu an patladı.
Biri depo, diğeri de... Yanlış yerdesiniz küçük hanım. Ne oluyor lan?
Üçe tek mi hocam ya? Ölmüyorlar da şerefsizler. Düş aşağı.
Geciktim Frazer.
Seni görmek de güzel.
Frazer. Karakterimizin adı Frazer. İn aşağı.
Ne yapıyorsun sen? Profesyonelsin sanıyordum.
Sakinleş biraz. Uzun yaşarsın.
Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Savaş narası atan bir deli daha.
Hayır, onu tanımıyorsun. Saat başı planlarını değiştiriyor. Gereksiz yere risk almamalıyız.
Biz mi? Şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim. Payını istiyorsan benim kuralımla oynayacaksın. Anlaştık değil mi?
Sakallı olan Asav.
İşte böyle. Ha. Yakışıklı.
Herif psikopatın teki.
Kimse mükemmel değil. Üst neresi peki?
En üst kat, balkon.
Pekala. İş başına.
Bir sokak rotası belirlemiştim. Ama artık sen ne öneriyorsun?
Birinci bölümü bitirdik arkadaşlar. İkinci bölümde tekrar başlıyor olacağım.
Bir şeyler düşüneceğim.
Görüşürüz.